Hadi fotoğrafta bak bakalım sen de var. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Merhabalar. Merhaba. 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 Bugün burada olmamızın sebebi daha önce birçok defa bir araya geldik sizin seçimlerden sonra ama toplu olarak ilk defa bir araya geliyoruz. Ben sizlere bu yeni dönemin hayırlı olmasını dilemek için buradayım. Sağ olsun Sayın Bakanımız da benim geleceğimi duyunca ben Antalya Ticaret Borsam'da ben de sizinle beraber olmak istiyorum dedi. Bundan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Tabi burada Antalya şanslı. Sizin içinizden gelen bir kişi bugün Avrupa Birliği'nden sorumlu bakan konumunda. Bu açıdan Türkiye'de şanslı, açık söyleyeyim. Ben Sayın Bakanımızı daha önce Avrupa Konseyi Başkanı iken yakın çalışmalarını da çok yakından takip ettim çalışmalarını. Orada da çok başarılıydı. İnşallah Türkiye'nin A B serüveninde A B ile çıkmış olduğu yola yüz elli yıllık hayalinin gerçekleşmesinde Sayın Bakan'ın çok büyük katkıları olacağına inanıyorum ve özellikle de Türk özel sektörü olarak bu A B normlarına Türkiye'nin kavuşturulmasında mühim olan şu değerli kardeşlerim, A B'ye üye olup olmamak değil. Esas olarak A B normlarına uygun Türkiye'de yaşanabilir hale getirebilmek. Bu kapsamda da Türkiye'nin reform sürecinin bir başlangıcı aslında bu. Elimizde büyük bir çıpa. Bu kapsamda Sayın Bakan inşallah önümüzdeki dönemde bizler de her türlü desteği Türk özel sektörü olarak kendisine vereceğiz. Ve bu kapsamda da inşallah Türkiye bu dönüşüm sürecini gerçekleştireceğine inanıyorum. Özellikle sizleri de kutluyorum. Sayın Bakanım, Türkiye'nin biraz önce Sayın Valimle de konuşuyorduk burada fısıldaşırken. Türkiye'nin en demokratik kurumundayız şu anda. Tamamıyla seçimler alttan yukarıya doğru bizde şekillenir ve tamamıyla kendi üyelerimiz kendi hür iradeleriyle oluşturdukları meclisler ve yönetimler oluşur. Bu kapsamda inşallah önümüzdeki dört yılda Antalya'mıza, ülkemize, sizlere hayırlısıyla hizmet etmeyi Allah'ım nasip eder. Bu, bu kapsamda bir şey daha söylemek istiyorum. Özellikle Antalya Ticaret Borsam'ın gerek yönetim kurulu başkanı, yönetim kurulu meclisini ve çalışan kardeşlerimi de kutluyorum ki bugün Türkiye'deki nadir borsalardan bir tanesi Antalya Ticaret Borsam beş yıldızlı borsa kapsamında, yani akredite borsa, uluslararası düzeyde kabul edilen borsalarla aynı konumdasınız vermiş olduğunuz hizmetler noktasında. Bundan dolayı kutluyorum. Özellikle ilgilendiğimiz alan itibariyle baktığınız zaman Antalya bizim için, Türkiye için çok önemli. Bugün on iki milyon turist ağırlıyorsunuz ve on milyar dolar Türkiye'ye döviz girdisi sağlıyorsunuz. Bunun içinde de baktığımız zaman, bizim bu platformda baktığımız zaman en önemlisi hadise şu: biz yaklaşık beş yüz milyon dolar Antalya'dan dünyaya mal satıyoruz. Bu açıdan baktığınız zaman tarım ürünleri satıyoruz. İşte burada sizin temsil etmiş olduğunuz kitle bunu gerçekleştiriliyor. Her, her, her halükarda önümüzdeki dönemde tarım sektöründe müthiş fırsatlar var. Bunu ıskalamamamız lazım. Antalya bunun kıymetini zaten biliyor. Dünya nüfusu hızla artıyor. Dünya nüfusunun artması, dünya nüfusunun zenginleşmesi önümüzdeki dönem dünyada bir numaralı sektör, bugün de halen bu geçerli, tarım sektörüyle enerji sektörü. Uğraştığınız alan doğru sektör. Bu kapsamda önümüzdeki dönemde en parlak sektörün içindesiniz. Bunun için de bunun kıymetini bilmek lazım. Ekilebilir arazi büyüklüğü açısından dünya yedincisiyiz. Antalya bu kapsamda çok önemli. Türkiye'ye modern tarımın nasıl yapılacağını öğreten ilimiz Antalya aslında. Ben şimdi Fransa'yla Türkiye'nin mukayesesine baktığımız zaman dekar başına elde ettiğimiz ürünlerde, sebzede biz yirmi beş bin ton elde ederken Fransa yirmi bir bin ton, meyvede biz yirmi üç bin ton elde ederken Fransa bu kapsamda on bir bin ton elde ediyor. Yani biz modern tarımın nasıl yapılacağını aslında Antalya olarak Türkiye'ye gösterir noktadayız. Bu açıdan önümüz açık. İnşallah çevremize de baktığımız zaman bir buçuk milyar nüfusun yaşadığı bir coğrafyanın da tam ortasındayız. üç yüz altmış milyar dolar tarım ürünü ithalatı gerçekleştiriyorlar. bir buçuk milyar nüfusun ortasındayız. üç yüz altmış beş milyar dolar tarım ürünü ithalatı gerçekleştiriyorlar. Alanınız çok açık, açık söyleyeyim. Burada ankette çıkan sonuçta da ifade ettiniz. Özellikle tarım alanlarının imara açılmaması en önemli konulardan bir tanesi. Ve güzel bir şey yaptınız. Antalya dünyada marka bir şehir. Burada borsamı da kutluyorum. Product of Antalya imajını da yerleştirmek Antalya markasına ilave bir katkı olacak. İnşallah ürünlerimizi, Antalya'mızı, Antalya'daki üretilen ürünleri markalaştırırsak bunun geliri hepimize yansıyacak. Başta sizlere yansıyacak. Expo iki bin on altı çok önemli. Antalya için önemli. Sizin için çok önemli. Çünkü temaya baktığımız zaman çiçek ve çocuk ikisini bir araya getiren, tarımsal noktada buna iyi sahip çıkmamız lazım. Ve Antalya Ticaret Borsam'ın yaptığı en başarılı işlerden bir tanesi de Yöresel ürünlere yönelik tüm Türkiye kapsamında bir fuar düzenliyoruz ki burada bu fuarın düzenlenmesinde Ali Bey'in çok büyük emeği var. Sizlerin çok büyük emeği var. Yöresel ürünler şimdi yeni perakende yasasına sizlerin sayesinde girdi. Bu vizyonunuzdan dolayı kutluyorum. Çünkü vakit de kısa. Çünkü Antalya Ticaret Sanayi Odamızda şimdi meclis topla e, ödül törenimizi gerçekleştiriyor olacaktık. Ben bu fırsatı verdiği için başkanımıza, Sayın Bakanımıza da gelip katılıp bizlerle bu e, güzel toplantıya eşlik ettiği için kendisine teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ben özellikle Antalya Ticaret Borsası'na çok teşekkür ediyorum. on bir yıllık siyasi hayatımda defalarca ziyaret ettim. Bakan olarak ilk defa ziyaret ediyorum. Ve bu on bir yıllık aktif siyasi hayatımda Ticaret Borsası'yla yakın işbirliği içinde olduk. Defalarca sizleri ziyaret ettik. Ve sizlerin özellikle Antalya'da tarımın ve tarım ürünlerinin ihracatındaki gayretinizi ve desteğinizi çok iyi biliyoruz. Ve özellikle tarım ürünlerinin kalitesinin artmasında e, aynı şekilde e, sizlerin çok büyük bir rolü var. Ama bugünkü ankette gördüğümüz gibi siz sadece kendi ürettiğiniz ürünler veya bunların satışıyla ilgili değil, yaşadığımız şehrin e, özellikle bir yerel seçim öncesi sorunlarını, sorunları konusunda da duyarlısınız. Demokratik bir ortamda burada e, görüşlerinizi bunlar değerlendirdikten sonra tüm partilerin adaylarına da ileteceksiniz. Bu aslında adaylarımız için çok önemli bir fırsat olmalı. Ama ben özellikle bugün üniversiteden genç kardeşlerimizle de yine e, Sayın Başkan'ın da söylediği gibi düzenli bir şekilde bir araya gelmenizi de çok önemsiyorum. Ve e, özellikle genç kardeşlerimizin e, enerjisinden ve geleceğe yönelik vizyonundan faydalanmakta e, yarar vardır. Çünkü gençlerimiz gerçekten kendisini çok iyi yetiştiriyor, memleketini çok iyi seviyorlar ve e, hangi dalda okursa okursun, ziraat e, mühendisliğinde olduğu gibi e, gelecekle ilgili çok önemli vizyonları var ve projeleri var. Bunlardan faydalanmak lazım.
Tamam. Yani bir de kültür çalışmamız var. Müsaade ederseniz onu da takdim edeyim. Sembolik Yunus Emre'nin tüm şiirleri artı Anadolu'daki tüm Yunusların şiirleri de koyduk ki Yunus Emre ile Yunuslar karıştırılmasın diye. Bunu bütün meclis üyesi kardeşlerime de dahil dağıtacağız ama sembolik olarak başkana vereyim.
Başkana ve meclis başkanına da var mı?
Meclis başkanımıza da var. Onu da ver. Onu da siz takdim ederseniz sen bakalım.
T O B adına veriyorum.